Merhaba arkadaşlar. Bugün size videonun altına, yani videonuzun altına, YouTube kanalınızın videosunun altına nasıl link koyulur onu öğreteceğim. Şimdi ilk önce YouTube'a gidiyorsunuz. Sonra buradan e, şu yukarıda e, sağdaki yukarıda sağdaki e, kendi e, şeyinizi, hesabınızı buraya açıyorsunuz. Benimki gördüğünüz gibi Aras Temel. E, sonra kanalınız diyorsunuz. Sonra buradan e, bir tane videoyu e, şey yapıyorsunuz. E, düzenle diyorsunuz ama ilk önce şuradan videoları e, yönet deyip şuradan şöyle mesela ben şu Roblox videomu şey yapmak istiyorum. Düzenleye basıyorum. Sonra burada açıklama ekleyin var. E, buraya şöyle basılı tutuyoruz ama ilk önce e, burada ben şeyi unuttum. İlk önce e, mesela ben arkadaşım oğlum kanalının linkini atacağım. Yani oğlum bir videosunun linkini atacağım. Ee, dur yanlış yazdım. Ee, onun da kanalına abone olun. Ee, Oğuz Tuğrul. Ee, Bahri Oğuz Tuğrul aynen. Ee, şimdi şöyle şu videosunu seçtim mesela.
Onu atmana gerek yok.
Şöyle e, şöyle dur.
Sadece bırakman yeterli. Onu sağlam tutman.
Ee, şu kanalı açabilir miyim? Hah, kanalı açtım. Tamam. Şimdi şöyle durdurayım. Buradan şu aşağıda ya da telefondan yapacaksanız şu yukarıda paylaş var. Şu paylaşa tıklıyorsunuz. Şurada paylaş var. Sonra oradan e, şöyle dur. E, yoksa şey yapabilirsiniz. Dur. Yanlışlıkla şey bastım. E, buradan şimdi kopyala. Ha. Kopyala diyorsunuz ya da e, bağlantıyı kopyala diyorsunuz ya da. Şimdi şöyle buradan çıkıyorsunuz. Sonra e, şöyle kanalınıza gelip e, ben mesela ben buna koyacağım bu sefer.
Merhaba arkadaşlar.
Kararımı değiştirdim. Sonra e, bu arada dur. Ha, videoları yönete basıyoruz. E, sonra şöyle şu Roblox videoma şey yapacağım ben. Buradan düzenle diyoruz. Az önce de gösterdiğim gibi. Sonra açıklama ekliyoruz. Buraya böyle basılı tutuyoruz. Şöyle yapıştır diyoruz. Sonra tamam. Tamam diyoruz. Tamam. Gördüğünüz gibi oldu. Kaydet. Kaydet diyoruz. Ve oldu.
Ee, şimdi şöyle o videoya giriyorum. Videoma giriyorum. Ha. Sonra gördüğünüz gibi şu e, şu yazı olan yere şöyle tıkladığım zaman ve buraya geldiğimiz zaman e, o video çıkıyor. E, bu arada onun kanalına da e, abone olmayı unutmayın. E, bu videom bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. E, bay bay.